Halilullah, Allah'ın dostu olarak bilinen Hazreti İbrahim aleyhisselam sofrasına bir misafir oturmadan yemek yemezdi. Cömertliğiyle bilinir, her zaman yemeğini paylaşacak birini arardı. Bir gün yine sofrasını kurmuş bir misafir beklerken kapısına yaşlı bir adam geldi. Hazreti İbrahim onu büyük bir nezaketle içeri davet etti ve sofraya oturttu. Tam yemeğe başlayacakları sırada Hazreti İbrahim, Allah'a şükrederek Bismillah dedi ve misafirine de buyur etmesini söyledi. Yaşlı adam, "Ben senin inandığın Allah'a inanmam," dedi. "Ben bir mecusiyim, ateşe tapan ve kendi inancıma göre hareket ederim." Hazreti İbrahim, Allah'ı inkar biriyle aynı sofrayı paylaşmak istemedi. Öfkelenerek yaşlı adama sofradan kalkmasını ve evini terk etmesini söyledi. Yaşlı adam sessizce kalktı ve evden ayrıldı. Yaşlı adam kapıdan çıkar çıkmaz, Cebrail aleyhisselam Allah'tan şu vahyi getirdi. Ey İbrahim, o kulumun inkar ederek geçirdiği seksen yıla rağmen ben onun rızkını bir gün bile kesmedim. Ona havayı, suyu ve yiyeceği vermeye devam ettim. Sen ise o kulumu bir öğün yemeğe misafir etmeye tahammül edemedin. Hazreti İbrahim yaptığı hatanın büyüklüğünü anladı. Büyük bir pişmanlıkla hemen evden fırladı ve yaşlı adamın arkasından koştu. Ona yetişti. Özür diledi ve sofrasına dönmesi için yalvardı. Yaşlı adam, Hazreti İbrahim'in bu ani değişimine şaşırdı. Neden fikrini değiştirdiğini sordu. Hazreti İbrahim, aldığı vahiy ve Rabbinin uyarısını olduğu gibi anlattı. Yaşlı adam duydukları karşısında derin bir düşünceye daldı ve şöyle dedi. Bunca yıldır ona isyan etmeme rağmen gözeten, rızkımı kesmeyen bir Rab ne yüce bir Rab'dir ve onun dostunu seni, benim gibi bir günahkar için uyaran bir Rab, elbette tek ve gerçek ilahtır. Ve yaşlı adam orada Hazreti İbrahim'in vesilesiyle iman etti.